Merhaba arkadaşlar. Uzaylılar ile ilgili bugüne kadar birçok şey duyduk. Amerika'nın elinde bulunan uzaylılar, uzaylılar ile yapılan teknolojik takaslar, esir tutulan uzaylılar, ayın karanlık yüzündeki üst ve bunun gibi birçok fotoğraf ve doküman bulunmaktadır. Bu videoda sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu bir projeden bahsedeceğim. Adı SERPO Projesi. Anlatacağım proje, Amerika ile uzaylılar arasında kurulan temas sonucunda gerçekleşen bir projedir. Peki bu projenin amacı nedir? Bu proje adı altında neler yapılmaktadır? Projenin amacı, Amerika Birleşik Devletleri'nin temas içerisinde olduğu bir uzay ırkıyla yapmış olduğu askeri ve bilimsel bir anlaşmadır. Anlaşma gereği uzaylı ırk dünyaya bilim ile ilgilenen görevlilerini gönderecek ve burada Amerika Birleşik Devleti'nin kontrolü altında teknolojik gelişmemize yardımda bulunacaktı. Bunun karşılığında ise Amerika Birleşik Devletleri eğitilmiş bilim adamlarından oluşan bir grubu temas kurdukları ırkın gezegenine yollayarak ve bu durumu on yıl sürecektir. on yıl sonra eski grup geri dönecek, yeni grup yollanacaktı. Aynı durum uzaylı ırk içinde geçerli olacaktır. Zeta Reticuli gezegeninde yaşayan Zeta Reticuli ırkıyla yapılan anlaşma sonucunda bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında kademeli olarak on iki kişiden oluşan bir bilim adamları Zeta Reticuli'ye gönderildiğinde gönderildiğine dair belgeler ortaya çıkmış veya sızdırılmıştır. Bu konu kitaplara, filmlere, televizyon programlarına ve diğer medya programlarına da fazlasıyla yansımıştır. Ve bunun hakkında aşırı derecede konuşulmuştur.
Bu projenin gerçek olduğuna büyük bir kısım insan inanırken inanmayanlar da bulunmaktadır. Kiminiz şu anda bu olaya inanıyor olabilirsiniz, kiminiz de inanmıyor olabilirsiniz. Ancak bir U F O araştırmacısı olan Bill Ryan ilginç bir bilgiyi açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı ve İstihbarat Ajansı içinde bulunan, isminin açıklanmasını istemeyen emekli üst düzey bir yetkili altı adet grubun bugüne kadar yollandığından bahsetti. Bu da her grubun on iki kişiden oluşma, oluştuğuna göre yetmiş iki kişi edecektir. Kaynaklardan gelen bilgiyi kamuoyuna aktaran Ryan, bilgilerin doğru olup olmadığını hakkında birçok derin araştırmalar yaptıklarını ve yapmış oldukları araştırmalar neticesinde verilen bu belgelerin tamamen gerçek olduğunu belirtmiştir. Bu bilgileri doğrulayan biri daha vardır. Yine bu da adının açıklamasını istemiyordu. Hava Kuvvetleri'nden emekli yarbaydı. Bu projede üzerine kendisi bizzat çalışmıştı. Birçok belgenin ortaya çıkmasını sağlayan kişi kendisiydi. Ryan'a verilen bilgilerden sonra Ryan tepkisi şu şekilde olmuştur. Aman Tanrım, bu bilgiler ve bu proje ve bu yapılanlar gerçek mi? Emekli yarbay çok soğuk ve ciddi bir şekilde Ryan'a evet, tamamen gerçek cevabını vermiş ve elindeki tüm belgeleri de sunmuştu. Verilen bilgiler ve belgelerden sonra iletişime geçen uzaylı ırkla olan görüşmelerin kaydını da almak isteyen Ryan, daha fazla bilgi ve belge veremem, vermem imkansız diye cevap vermiş emekli yarbay. Peki başka tanık var mı diye soracak olursanız tabii ki var. Kendisine isimsiz adı verilen bir kişinin söylediklerine bakacak olursak, benim adım isimsiz. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin emekli bir çalışanı değilim. Halen çalışmaktayım.
Benim geçmişim hakkında anlatacaklarım, anlatacağım bir şey yok. Benim geçmişim önemli değil. Önemli olan anlatacaklarım demiştir. Ben bu özel programda yer almış birisiyim demiştir. Ve şöyle devam etmiştir. Amerika Birleşik Devletleri ve Zeta Reticoli'ler arasında bir temas olduğu gerçektir. Bu temas New Mexico ve Roswell kasabasına düşen uzay araçları sonucunda başlamıştır. bin dokuz yüz kırk yedide düşen uzay aracı ile başlayan ilk temas bin dokuz yüz kırk dokuzlara kadar bir gelişme göstermiştir. Roswell kasabasına düşen uzay aracından elde edilen canlı varlık sayesinde bu ilk temas başlamıştır. Ayrıca uzay gemisi ve uzaylı varlıkların ölü bedenleri de ele geçirilmiştir. Uzay araçları ve uzaylı varlıkların ölü bedenleri Bright, Brierley Hava Kuvvetleri üstünde saklanmaktadır. Ele geçirilen uzay aracının iletişim sistemini kullanarak bir önceki kazada ele geçirilen uzaylı canlı varlığın gezegeni ile iletişime geçilmiş, bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar bu iletişim sayesinde birçok ilerleme kaydedilmiş ve SERPO projesinin başlamasına karar verilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri ile Zeta Reticoli'ler arasında yapılan, yapılması düşünülen bu proje, Değişim Projesi adıyla da bilinmektedir. Hemen hemen bütün kaynaklarda hep ikinci gönderilen ekibin birinci ekip olarak anlatılmasıyla karşı karşıyayız. Ancak saklanan bir gerçek var ki o da başarılı olan ikinci ekipten önce çok gizli tutulan ve açıklanmayan birinci ekibin başına gelenlerdir. Önce ben açıklanmayan birinci ekibi ve başına gelenleri açıklamak istiyorum. İnternette dolaşan zaman yolcusu fotoğrafları, eski zamanlarda telefonla konuşan bir kadın videosu ve Charlie Chaplin'in filminde arka tele-, arkada telefonla konuşarak geçen bir adam videosu çok kafa karıştırmaktadır.
Eğer doğruysa bu fotoğraflarda bulunan şahıslar belki de bu projenin hatasından kaynaklanan zaman yolcularıdır. Gelelim ilk başarısız deneyime. İlk SERPO projesi ekibi dokuzu erkek, biri kadın olmak üzere on kişiden oluşmaktaydı. Ancak kadın üyenin hamile olduğu anlaşılınca ekipten çıkarılmak zorunda kaldı ve yıldız geçidine dokuz erkek ile gidildi. Bu üyeler Zeta Reticoli'lerin verdiği talimatlar üzerine girdikleri yıldız geçidiyle bize üç güneş sistemi uzaklıktaki bir yere ulaştılar. Ancak asıl plan Zeta Reticoli'ye gitmekti. Fakat yıldız geçidi onları bilinmeyen bir nedenden dolayı başka bir yere göndermişti. Yıldız geçidinin verileri dünya gezegenine benzer iklim şartları olan yedi farklı gezegenden, gezegen olduğunu, olduğunu gösteriyor. Zeta Reticoli'lerin yolculuk için vermiş oldukları gemi Zeta Reticoli'den Griler gezegenine gitmek için programlanmıştır. Ama maalesef istedikleri yere gidemediler. Ve oradan ayrılmayıp orada kaldıkları zaman süresince yiyecekleri tükenmiş ve bu yüzden grupta bulunan üç kişi ölmüştü. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu çok büyük bir hataydı. Eğer Zeta Reticoli'lerin teklif ettiği üzere uzay gemisi Zeta Reticoli'li bir pilot tarafından kullanılmış olsaydı hata yapmadan yolculuk başarılı geçecekti. Ancak Amerikan ordusunun uzaylılara tam olarak güvenmediklerinden dolayı Alaska'daki bir üst, üste on iki ay boyunca Grilerin uzay gemileri ile ilgili eğittikleri iki insan pilotu uzay gemisini kullandırma kararı almışlardır. Hamile kadının ekipten çıkarılmasının sebebi ise başka bir gezegende, başka bir zaman diliminde doğacak olan bebeğin annesinden çok daha yaşlı olacağı için bu durumla karşılaşmamak için görevden alındığıdır.
Ele geçirilen raporlara göre üç yıl boyunca kaybolan ekipten hiçbir haber alınamamıştır. Bir gri uzaylı askeri bilim varlıklarından biri, kayıp olanların nerede olduklarını bulduklarını ve oraya gidip onları almalarının on dakika süreceğini söylemiştir. Amerikalıların güvenmediği griler üç yıl boyunca iletişim kuramadıkları altı kişiyi sağ olarak geri getirmiştir. İlerleyen zamanlarda altı kişiye tekrar gitmek istiyor musunuz diye sorulduğunda hepsinden evet cevabı gelmiştir. Ve getirilen altı kişi kişilik ekibe üç kişi daha dahil edilerek bu sefer adı Ramo olan bir gri pilotun kullandığı uzay aracıyla tekrar yola çıkmışlar. Tekrar yıldız geçidinin içinden geçen uzay gemisi nedeni bilinmeyen ve hiçbir zamanda bilinmeyecek olan bir sebepten dolayı geçmiş bir zamana gittikleri görülmektedir. Olayın başında da anlattığım gibi zaman yolcuları acaba bunlar bu kişiler olabilir mi? Gelelim ikinci ekibe. on erkek iki kadından oluşacak olan ikinci ekip çok titiz ve araştırmalardan sonra askerlerin içerisinden seçilmiştir. bin dokuz yüz altmış beş yılının Temmuz ayında Nevada'da bulunan test hava alanına iniş yapan dünya dışı canlılar on yıl boyunca onlarla birlikte yaşayacak olan on erkek iki kadından oluşan grubu almışlar. on yıl sürecek olan bu projenin ilk adımı on üç yıl sürmüştür. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gönderilen on iki kişiyi geri getirecek uzay aracı dünyaya geldiğinde görevlileri şok eden bir haber aldı. Yollanan on iki kişiden sadece sekizi sağ salim geri gelmiş, ancak ikisi iki kişinin ölüsü geri getirilmişti. Peki diğer iki kişi nerede derseniz, uzaylıların verdiği yanıt, onlar geri dönmek istemediler. İki kişiden bir tanesi hayatını kaybetti, diğeri ise bizim gezegende yaşamaya devam ettik, e, etmektedir diye cevap vermişlerdir.
Canlı dönen sekiz kişi de dönmeyen iki kişinin kendi istekleri ile orada kalmaya karar verdikleri yönünde açıklama yapmışlardır. İsimsiz adlı bilgi sızdıran ve projede çalışan kişi gönderilecek grubun eğitimlerinden ve nasıl seçildiklerinden de bahsetmiştir. Titiz bir araştırma ve çok zorlu eğitim programından geçirilen adaylara askeri eğitim, psikolojik eğitim, bu yolculuğa hazır olup olmadıklarının anlamak amacıyla yüzlerce değişik eğitim verildiğini ve bu eğitimlerin sonucunda elli altı bin kişi içerisinden sadece en başarılı on iki kişi bu yolculuğa çıkabileceğinden bahsetmiştir. Eğitimlerin yapıldığı yerler ise Amerika, Amerika'da bulunan askeri üsler ve Amerika Birleşik Devletleri dışında gizli olan birçok yerde gerçekleştirildiğini bahsetmiştir. on yıl sürecek olan bu yolculuğa, yolculuk için ailesi olmayan bireylerin seçilmesi öngörülüyordu. dokuz ay sürecek olan bir yolculuk için bir kişinin yolculuk sırasında gerekli malzemeleri ve ihtiyaç giderlerinin iki yüz bin dolar tuttuğundan da bahsetmiştir. Daha fazla açıklama ve bilgi vermeyen isimsiz adlı kişinin söyledikleri bile birçok olayı ortaya çıkmaya yetmiştir. Eğer bu açıklamalar gerçekse dünya insanı bin dokuz yüz altmış beşli yıllardan beri uzayda yolculuk yapıyor demektir. Ve diğer gezegenlere, başka ırkların yaşadıkları yerlere de yerlerde de bulunuyorlar olabilirler. Biz hala Ay'a gidildi mi sorusu üzerine konuşurken ve bunu tartışırken arka planda ne kadar büyük projeler yürütülmektedir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Birbirinden ilginç diğer videolarımızı da izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.